Sana olan nefretim asla dinmeyecek. Daha düne kadar seni seviyorum diyordun. Sensiz yaşayamam, hayatın anlamı kalmaz diyordun. Bilir misin sen sabahlara kadar ağlamayı? Bilir misin sen ardı ardına sigara yakmayı? Bilir misin sen sırtından vurulmayı? Bilir misin sen sabahlara kadar içmeyi, gece gündüz etmeyi? Bir daha kimseye güvenmemeyi? Bir daha sevmeye tövbe etmeyi bilir misin sen? Sen bilemezsin. Sen bilemezsin. Lanet olsun sana. Hala seni kalbimden atamıyorum. Kalbime de lanet olsun, seni düşünen aklıma da, seven kalbime, seni arayan gözlerime, seni özleyen yüreğime lanet olsun. Adını şerefsiz koydum senin. Çünkü sen insanlığın adına sığınan, saklanan kocaman bir korkaksın. Sevgi senin yanında ancak nefrete bürünüyor. Sen var ya, yüzüne bakılmaya değmezsin. Benim en büyük ayıbım ve en derinden nefretimsin. Ben var ya, seni hiç ama hiç sevmedim. Çok zaman toz kaçtı gözüme. Ben senin için hiçbir zaman ağlamadım. Çünkü ben hiçbir zaman sevmedim. Bir zamanlar ne de mutluyduk değil mi? Benden vazgeçemezdin. Ben senin her şeyindim. Ne kadar kolay söylenen sözler değil mi? Ben senin sevdiğindim. Ne kadar da basit seni seviyorum demek değil mi? Ama gerçekten sevmek çaba ister. Sende olmayan şeyi yürek ister. Kalp ister. Adını, adını şerefsiz koydum sevgilim.